İstanbul kenar mahallelerinden birinde elektriklerin sık sık kesildiği, sokak lambalarının yanmadığı, çocukların ayakkabısız oynadığı yoksul bir semtte yaşayan on bir yaşındaki Emir, annesiyle birlikte eski bir gecekonduda yaşıyordu. Evi küçük, eşyaları eskiydi ama hayalleri her şeyden büyüktü. Annesi sabahları erkenden evden çıkar, zengin mahallelerde temizlik işleri yapar, akşam yorgun dönerdi. Emir ise okuldan sonra pazar yerinde limonata satar, sonra halk kütüphanesine giderdi. Kütüphane onun için başka bir dünyaydı. Orada gezegenler hakkında bilgi edinir, girişimcilikle ilgili kitapları büyük bir açlıkla okurdu. Bir gün eline geçen eski bir kitap hayatını değiştirdi. Kitabın adı Fırsatlar Düşünenlerindir idi. Kitapta yazan şu söz zihnine kazındı. Gerçek zenginlik parayla değil, fikirle başlar. Emir mahallesindeki çocukların hep aynı dertten yakındığını fark etti. Emir de hiçbir zaman bir bisikleti olmamıştı ama bir fikri vardı. İkinci el bir bisiklet almak için aylarca çalıştı. Simit sattı, cam sildi, pazarda limonata tezgahını büyüttü. Kazandığı her kuruşu kavanozda biriktirdi. Sonunda internetten üç yüz T L'ye ikinci el bir bisiklet buldu. Tekerlekleri eskimişti, koltuğu yıpranmıştı ama Emir için o bisiklet hayallerinin ilk adımıydı. Mahalledeki çocuklara bisikleti kiralamaya başladı. otuz dakikası beş T L idi. Kimisi bisikleti sürmek için, kimisi öğrenmek için geliyordu. Emir her seferinde onları teşvik ediyor, sabırla öğretiyordu. Kendisi de bisiklet sürmeyi bu şekilde öğrenmişti. Bir gün mahalledeki okulun öğretmeni Emir'i bisiklet kiralarken izledi. Onun azmini, sabrını ve içtenliğini görünce çok etkilendi. O gün çektiği bir videoyu sosyal medyada şu notla paylaştı. on bir yaşında ama hayat dersi veriyor. Bisiklet aldı. Aynı akşam Emir'in telefonu hiç susmadı. Tanımadığı insanlar bağış yapmak, bisiklet hediye etmek istediklerini söylediler. Bir hafta içinde üç farklı kişi ona toplam beş bisiklet gönderdi. Emir artık tek başına değil, küçük bir takıma dönüşüyordu. Her bisikletin bir adı vardı. Umut, cesaret, hayal, sabır, yolculuk. Emir'in hayalleri büyüyordu. Artık sadece bisiklet kiralamak değil, çocuklara sürmeyi öğretmek, bisikletleri tamir etmeyi öğretmek, arkadaşlık ve dayanışma duygusu kazandırmak istiyordu. Belediye park alanı tahsis etti. Emir oraya tabela astı. Emir'in Çocuk Bisiklet Kulübü, gönüllü öğretmenler, üniversiteli ağabeyler ve ablalar çocuklara eğitim vermeye başladı. Her hafta sonu bisiklet günü düzenleniyor, etkinlikler yapılıyordu. Yerel medya haber yaptı, gazetelerde yer aldı. Emir'in ismi artık sadece mahallesinde değil, şehir genelinde duyuluyordu. Bir vakıf Emir'in eğitimini üstlendiler. Emir başta çekinse de kısa sürede arkadaş edindi. Onlara yaşadıklarını, girişimini, çocuklara olan sevgisini anlattı. Okulda düzenlenen bir genç girişimciler yarışmasına katıldı. Projesi, mahallede sosyal dayanışma ve bisiklet eğitimi ağı sunumu etkileyiciydi.
Projenin sonunda şu sözleriyle jüriyi etkiledi: "Ben hayal ettim, pedal çevirdim ve hiçbir çocuk yalnız kalmasın diye yola çıktım." Emir birinciliği kazandı. Ödül yüz bin T L'lik sosyal girişim fonuydu. Bu parayla konteynerlerden oluşan mobil bisiklet okulları kurdu. Anadolu'nun farklı illerine gitti, çocuklara bisiklet ve kitap götürdü. Yıllar geçti. Emir artık yirmi iki yaşında, üniversiteyi sosyal girişimcilik alanında tam bursla bitirmişti. Kurduğu vakıf olan Umutla Pedalla Derneği her yıl binlerce çocuğa bisiklet, eğitim ve kitap desteği sağlıyordu. Bir gün eski mahallesine gitti. Aynı gecekondunun önünde annesiyle oturup çay içtiğinde gurur vardı. Annesi gözleri dolarak şöyle dedi: "Zenginlik para değilmiş oğlum. Sen bana huzur verdin. Onunla bile zengin oldum." Emir artık zengin bir adamdı. Ama arabalarla, elbiselerle değil, paylaştığı umutla, değiştirdiği hayatla.